İpuçlarını size bu tür veriler verir e, arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla e, bugün iki bin yirmi bir yılını sonlandırmaya e, yaklaştığımız bu dönemde, yani yirmi birinci yüzyılı başlarında yirmi bir sene geçtikten sonra bizler asla ve kata bunu konuşuyor olmayı hayal etmedik. Yani doksanlarda hak mücadelesi veren bizler asla ve kata iki bin yirmi biri düşündüğümüzde bunu hayal etmedik arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Biz çok fazla bir bedel ödendiği için, o dönemde çok fazla insanın canı yandığı için, e, ağır bir hak e, ihlalleri sürecine dair çok ciddi bir e, mücadele verildiği için aradan onlarca yıl geçtikten sonra gelebileceğimiz düzeyin bu olacağını hiçbir zaman düşünmedik. Yani sevgili Metin Canlarımızı, Hasan Kayalarımızı, Kemal Kılıçlarımızı, İnsan Hakları Derneği'nin yöneticisi ve üyesi olan diğer arkadaşlarımızı, sevgili Vedat abimizi, bütün e, bu arkadaşlarımızı, Didar ablalarımızı yitirdiğimiz dönemlerde dönüp bugünlere bakarken, yani gelecek kuşakları devredeceğimiz gençlerimizi, çocuklarımızı düşünürken hakikaten bunları hayal etmemiştik. Ee, ama en azından bu da onlara dert olsun ki bu kadar ağır bir tabloya, bu kadar yakmaya, yıkılmaya, öldürülmeye, yok sayılmaya, mahpus etmeye e, rağmen sözünü sakınmayan, başını eğmeyen, e, onur mücadelesini vermekten geri durmayan bir insan hakları savunucusu profilimiz ola geldi her zaman. Yani hala işte gençler var, gençler yetişiyor, genç hukukçular yetişiyor. Ee, kadının insan hakları alanındaki duyarlılık son derece e, yükseliyor. Yani her birimizin işte evinde artık yeni yeni yetişen, e, dünkü çocuklar bugün e, diyelim ki on üç ile on beş yaşındaki e, çocuklarımızın bile bu konuda son derece ciddi bir duyarlılığı gelişiyor. E, dolayısıyla ben bunu umutsuzluk e, bağlamında asla ifade etmiyorum. Bunu söylerken hem çok fazla ödenen bir bedelin olduğunu ve bunun büyüklüğüne işaret etmek istiyorum. Öte yandan da onlara olan minnet borcumuzun son derece büyük olduğunu ve nefes aldığımız her sürece onlara olan minnet borcumuzun devam ettiğini e, ifade etmek istiyorum. Hala insan onuruna e, uygun bir ortam tesis edilmediği için demektir ki nefes aldığımız sürece mücadeleye devam. Ama aynı zamanda hem onların o büyük hatıralarına sahip çıkmak ama aynı zamanda da daha görevimizin bitmediğini hatırlatmak üzere bunları söylüyorum. Ee, Çünkü gerçekten e, canımızdan can kopardılar. Canımızdan can koparmaya devam ediyorlar. Yani e, sevgili Tahir Elçi, işte e, sokağa çıkma yasaklarında yaşamını yitiren e, gençler, siviller, bugün o dönemki hak ihlallerini e, ortaya koyduğu için e, ya mahpus edilmiş ya e, sürgüne gönderilmek zorunda kalmış hak savunucuları, siyasetçiler, muhalifler, gazeteciler, bilim insanları, e, bir e, imza vesilesiyle gerçekten hayatlarına e, çökülen binlerce barış akademisyeni, bütün bunlar aslında e, belgeseli çekilse, yazılara dökülse gerçekten yirmi birinci yüzyıla damgasını vuracak yüzlerce klasiklere konu olabilecek şeyler arkadaşlar. Kendimizi bu anlamda e, hafife almamamız gerekiyor. Bizlerin tanıklıkları aslında insanlık ailesinin geleceği kurgularken, geleceği örerken, bugün onur ve miras olarak genç kuşaklara aktarır, aktarırken bizlere böylesi bir yükümlülük de yüklüyor diye düşünüyorum ben. O sebeple bugünkü e, konuşmamda hani çok daha fazla hak ihlallerini başlık başlık anlatmak yerine bir parça dayanışmanın önemi, dayanışmanın büyüklüğü, bir araya gelmemizin yol, yöntem ve araçlarını artırma gereksinimlerimiz, sesimizi birbirimizle buluşturmanın zorunluluğu ve gerekliliği, bir parça aslında bunlar üzerinde konuşmak istiyorum. Yoksa e, hani her birimiz şu andaki fotoğrafın ne olduğunu farkındayız. Sevgili eş genel başkanımız zaten özetlemeye çalıştı. E, birçok hak alanıyla ilgili ifade etti. Kendi gözlemlerini de aktardı. Zaten düzenli olarak raporlarımız yayınlanıyor. İşte ifade özgürlüğü, yaşam hakkı, çocuk ihlalleri, kadının insan hakları ihlalleri, çalışma yaşamı vesaire, işkence yasağı, bütün bunlarla ilgili periyodik olarak gerçekten kaydını tutuyor. Bugünden yarına hani denir ya, söz uçar yazı kalır. Yani böylesi de önemli, anlamlı, gerçekten hani geleceğe bir hafıza olarak aktaracak bütün verileri zaten bilimsel olarak hazırlıyor ve paylaşıyor bunu. İktidarla da paylaşıyor, iktidar yetkilileriyle de kamuoyuyla da paylaşıyor. Dolayısıyla hani başlık başlık e, bu tür ihlaller yaşanıyoru bilen bir e, kesime konuşuyorum şu anda zaten. O sebeple ondan ziyade dediğim gibi dayanışma araçlarını biraz artırmanın yolu ve yöntemlerini e, tartışalım diye çağırıyorum ben ekranları başında izleyen bizleri sevgili arkadaşlar. Çünkü e, o kadar ağır bir süreç yaşanıyor ki her bir ev etkilendi bundan. Yani e,